Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Blox Hunt oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Yani saklambaç oyunu. Şu an. Alara. Video çekme, benim kanalım o. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyun daha başlamadı. Başlayacak birazdan herhalde. Neyse biz gidelim buradan bir şeyler alalım. Arkadaşlar oyunda böyle bir şeyler alabiliyorsunuz. Neyse şundan alamıyor muyuz? Hadi hadi hadi. Robux'u. Tamam. Bu ne? Tamam. Arkadaşlar biz ebeyiz. Biz saklanmayacağız. Bu senin elini sen. Ya ben ebe olmak istemiyorum ama ya. Neyse arkadaşlar sonra alırız Robux. Umarım kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Ay. Arkadaşlar benim haberim yok, oyun başlamış. Bakalım hangisi? Bu mu? Bu da değil. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Bakayım bu mu olabilir? Bak ben bundan şüpheliyim. Bu da değil. Evet. Bu olabilir mi? Aa bu. Bu arkadaşlar. Kaçma lan. Böyle böyle böyle. Kaçma. Nereye kaçtı? Bu mu? Beyler nereye kaçtı ya beyler? Arkadaşlar kaçtı ya, olamaz. Neyse beyler arayın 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 arayın. Daha bir dakikamız var. Beyler bulun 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 bulun. Şu mu? Bu da değil. Bu da değil galiba, neyse. Bu ne? Kapı kolu. Sandalye de olabilirler. Hangisi şüpheli? Bence bu. Yoksa tamamen dolap mı? Yok. Değilmiş. Şöyle dolsun. Arkadaşlar şu biterse biz yanarız.
31. Hadi ben ebe olmak istemedim de. Neyse ama. Beyler hadi hadi hadi. Bu da değil. No, no. Blox Hunt yazıyor arkadaşlar. Bakın. Roblox'un gücü. Şöyle fotoğraf mı çekilsek? Ama neyse. Arkadaşlar birazdan böyle koyarım fotoğrafımı. Uy, uy. Sizi gitti sizi yılanlar. Ya. Bu ne? Neyse arkadaşlar biz gidelim Robux alalım. Çünkü oynadığı Blocks. Robux. Oynadı Blocks Robux. Blox Hunt'muş arkadaşlar. Blocks Robux sandım. Beyler dalın dalın. Dalıyoruz. Ben alamıyorum beyler. Beyler ben de alacağım. Faceden mi alınıyor? Ben faceye girmek istiyorum. Bas hat. Heh. Ne alsam bassam bassam. Şunu alacağım. Tamam arkadaşlar ben bunu aldım. Şimdi başlıyor arkadaşlar birazdan. Ben bir ağaçlara çıkayım. Başlıyor hadi hadi hadi. Bakayım ben neyim? Round mil no. Evet arkadaşlar ben saklanacağım. Yes be. Oy. Arkadaşlar oyun dondu ha. Böyle çabuk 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 çabuk. 23 saniyemiz var. Buna dönüşemiyor mu? Arkadaşlar ben olamıyorum. Beyler ben olamıyorum. Arkadaşlar ben olamıyorum bir şey. Ben bir şey olamıyorum. Arkadaşlar ben bir şey olamadım. Hayır kaç kaç kaç. Abi abi abi. Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Abi abi abi. Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Kaç abi kaç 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 kaç. Abi dur abi abi. Sıçtık. Sıçtık kaçın.
O da mı? Kaç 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 kaç. Kaçın kaçın arkadaşlar. Yakalıyorlar beni, saklanamadım. Kaçın beyler, kaçın kaçın kaçın. Ay. Kaç kaç. Kaç kaç. Kanka kaç kaç kaç. Ya. Arkadaşlar saklanamadık. Oğlum bunu görünmüyor lan. Ya baba yımma yımma işte ya. Bir de bir. Yakalanacaksın dostum. Gel bakayım. Arkadaşlar bu görünmüyor ki. Bardak olmak tehlikeliymiş ya. Arkadaşlar ya. Şöyle bir koşalım. Ya gelme lan, çekil. Adamın asabını bozma. Bu mu? Ben gitmiş gibi yapacağım arkadaşlar. Hı. Tamam. Sana güvendim. Şimdi şöyle gidelim. Ay kaçamıyorum ya. Evet arkadaşlar şu an buluyoruz. Yok. Oy. Gel çiçek. Bu ölmüyor. Ben buna sıkıyorum. Arkadaşlar biz buna sıkıyoruz. Nasıl bir şey ya? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam arkadaşlar. Bitti arkadaşlar şimdi. Yine kaybettik. Bu ne? He, bırak 500 Robux istiyor. Ben böyle saçla kalacağım. Ben şuraya gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Ben şöyle gideceğim. Şuraları çıkmaya çalışacağım.
Sence arkadaşlar burayı ağacı otobüs arkadaşlar ağacı yıkar mı? Ağaç tabii yıkar. Hı. Otobüsü. Otobüs 5000 kilo. Otobüs arkadaşlar 5 ton yani 5000 kilo. Aha çıkamıyoruz. Ya baba değil maymış. Oy bu kadarmış be. Hadi hadi başlıyor. Bakalım nereyiz? Ben ebeysem tamam. Suya girelim. Alayım mı senin gece? Ezelim aralara, düşelim aralara. Aralar neredeler? Şimdi hemen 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 saklanalım. Ben bu eve gireceğim. Umarım arkadaşlar inşallah bir şey olabilir. Evet şimdi arkadaşlar ben bardak olacağım. Bekleyelim şimdi. Giremezler ki. 5, 4, 3, 2, 1. Başladı arkadaşlar. Evlere dalmaya başladılar. Biz dikkat edelim. 2 dakika var. Ay tamam yapmayalım. Abla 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 ya abla ya. Abla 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 abla. Abla. Aa, of ya. Evet arkadaşlar isterseniz videomuzu burada bitirelim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.